Sabah namazından sonraydı yine arkadaşlar. Şişman bir kadın ve şişman bir adam gösterdiler bana. Bu Hristiyanlarda da neyi gösteriyor arkadaşlar? Tatminsizlik, doyumsuzluk, açgözlülük, tamahkarlığı gösteriyor arkadaşlar. Kilolu bir adam ve kilolu bir erkek vardı. Birdenbire uykudan uyanacaktım. Yanımda iki kişi vardı arkadaşlar. Bir ikisi de şişmandı. Gözümü açmaya çalışırken gördüm arkadaşlar. Gözümü açmaya çalışırken yanımda bir şişman kadın, bir şişman adam var. Bunlar manevi halleri uykuya dalarken, uykudan uyanırken gösteriyorlar. Genelde duru görüleri uykudan uyanırken de gösteriyorlar arkadaşlar. Ben bunları hep yaşadım. Yani duru görüler nasıl biliyor musun? Uyanırken, uyanıkken, otururken bile size bunu gösteriyorlar. Birdenbire gözünüzün önüne vizyonlar geliyor. Bunu ben hep yaşıyorum. Yakaza haline geçip e, otururken tayyi mekan yapabiliyorum. Onu fark ettim ama onlar isteyince oluyor. Kendi istediğim şekilde oldu mu hiç denedin mi diyeceksiniz. Ben kendi istediğim şekilde de bir kere yaptım. Oldu arkadaşlar. Kendi isteğimle e, astral seyahat yaşadım yani. Ne yaptın diyeceksiniz. Bir ilkindi arasıydı, öyle yıkıldım. Yattım. Özellikle bunun için yattım yani. Dedim ki bir deneyeyim bakalım olacak mı ya? Hep mesela onlarla gidiyorum. İstem dışı olan bir şey, ben isteyerek bunu yapabilir miyim dedim. İsteyerek astral seyahat yapabilir miyim dedim. Bunu denedim. Gördüğüm şeyde bir binanın üstündeydim arkadaşlar, bakın. Gösterdikleri şeye bakın. Üç katlı bir binanın üstündeydim. Ee, çok değişik bir binaydı. Çatısı böyle ovaldi arkadaşlar. Önünde bir denizlik gibi bir kapısı vardı. Şey vardı önünde, böyle bir bölmesi vardı. Sanki bir balkon düşünün, balkonun demirleri yok ama çok küçük bir balkondu. Oraya geçtim, oradaydım. Kendimi boşluğa bıraktım arkadaşlar, korkarak, sanki yüzme gibi. Dedim ki bakalım ne olacak, deneyeyim bakalım. Kendimi bir aşağı bırakayım dedim. Aşağı baktım, aşağıda merdivenler vardı. iki üç basamak merdiven vardı. Üç katlı bir binanın üstünde. E, balkon gibi bir yerden kendimi aşağı attım arkadaşlar. Ama düşmedim. Sanki yüzmek gibi orada yavaş yavaş süzülerek gidiyordum. Normalde mesela astral seyahat yaşadığınız zaman çok hızlı olur. Gideceğiniz yere böyle yel gibi gidersiniz, çok hızlı bir şekilde. Burada yavaş yavaş kendi isteğimle olduğu için, belki yeni denediğim için, belki benim korkmamam için de böyle yaptılar. Ee, sanki yüzmek gibiydi. O duyguyu hissettim yani, böyle kuş gibiydim kendimi. Kuş bakışı aşağıyı izlediğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Deneyerek ilk defa yaptım bunu ben. Siz de deneyebilirsiniz. Belki de olabilecek bir şeydir arkadaşlar. İstem dışı da oluyor, isteyerek de yapabiliyorsunuz yani. Bir gün uyumuştum. Belki namazın da çok etkisi olabilir diye de düşündüm. Namaz kılmayan insanlar da bunu yapabiliyorlar ama yabancılar da yapıyorlar bunu. Ee, ama nasıl oluyor bilmiyorum. Onlarınki mesela acaba cinni varlıklar mı yardım ediyor? Ee, inanan insanlarda da melekler mi yardım ediyor? Allah-u Teala müsaade mi ediyor? Bakalım ne yapacaklar diye. O e, bedensiz bir şekilde ruhun gezmesini keşfetmek çok güzel bir şey arkadaşlar.
Ee, bu neyi e, şey yapıyor biliyor musunuz? Açıklaması şu ki mesela bedensiz bir şekilde ruhunuzun gezmesi e, ölümden sonraki hayatta ruhunuzun özgür olabileceğini de gösteriyor arkadaşlar. Ölümden korkmamamız gerektiğini, belki de ölülerin ruhu geziyor olabilir mi diye de düşünüyorum. E, ne oluyor mesela astral seyahat yaşadığı zaman insanlar başka varlıklar görüyor. Öldükleri zaman da melekler alıp götürüp e, nasıl yaşadıysa ona göre hayatlarına göre mi bir alemleri oluyor ahirete kadar? E, yoksa sadece e, nasıl ki annemizden doğup da belli bir bilince geldiğimiz zaman üç dört yaşında bir bilinç geliyor mesela, öyle bir şekilde mi olacak diye düşünüyorum. Belki de tamamen film kopuyor diye düşünüyorum. Mesela öldük. E, tamamen film kopuyor. Allah Teala ahirete kadar, kadar bizi belki uyutuyor diye düşündüm. Ahirete kadar belki uyuyoruz. Bizi kim uyarttı diyormuşuz zaten, ayette öyle diyor. Bizi kim uyarttı, ne kadar uyudunuz diye soruyorlarmış arkadaşlar. Dünyada ne kadar kaldınız diye soruyorlarmış. Belki bir gün, belki bir saat gibi geliyor demişiz yani o zaman da. Ee, bunları düşündüm arkadaşlar. Astral seyahatin ölümden sonraki hayatla ilgili endişelerimizi gidermek için Allahu Teala'nın bize bunu yaşattığını düşünüyorum. Ölümden sonrasına da pek kaygımız kalmayacak diye düşünüyorum. Çünkü neden? Onu da anlatayım size. Genelde boğulmalarda, boğulmalarda ölüm sonrası deneyimler oluyor ya arkadaşlar. Ölmeden önce bu duyguyu yaşamak için mesela ölüyorlar, bir beş on dakika sonra kendilerine gelen insanlar ve yaşadığı deneyimleri anlatan insanlar var. Ee, bunu ben de yaşamıştım arkadaşlar. Bir keresinde boğulmuştum arkadaşlar. Ve dönmek istemiyordum ya. Dönmek istemiyordum. O kadar güzel bir duyguydu ki önce çırpındım. Nefes almak için çırpındım. Ee, sonrasında bu nefes almayı bıraktım. Nefes alamadım çünkü. Ondan sonra bir rahatlama hissi geldi arkadaşlar. Nefes almak da istemedim. Böyle bir sanki bir e, televizyonun e, hiçbir kanalı yokken olan bir parazit ekran olur ya, o şekildeydi. Hiçbir görüntü yoktu. E, dönmek istemedim, bir rahatlama oldu. Serotonin salgılıyormuşum nefes alamadığınız zaman. Allah-u Teala sizi nasıl karşılıyor arkadaşlar. Hani öldükten sonrasını biz çırpınıyoruz, yanındaki insanlar öldü diye üzülüyoruz ama Allah öyle güzel karşılıyor ki. Çok güzel karşılıyorlar, emin olabilirsiniz. Ölen insan belki bu dünyadan göçtüğünün bile üzüntüsünü yaşamıyor olabilir. Bu Allah-u Teala'nın gerçekten güzel kuluna bir mükafat olarak düşünüyorum. O acıyı yaşamasın diye nasıl bir nezaket bakar mısınız? Hani düşünün ki bu dünyada çile çekmiş, ölmüş gitmiş. Eminim ki Gazze'nin yavrularına da öyle olmuştur diye düşünüyorum. Kim bilir nasıl sevinerek gittiler diye de düşünüyorum. Çünkü Allah-u Teala o şehit yavrulara onu yaşatır mı ya? Kötülük bu dünyada. Dünya Müslümanın zindanıdır diyor, müminin zindanıdır. Sadece buradan gidene kadar onu çekecekler. Ondan sonrası ebedi cennet. İnşallah Rabbim onlara cennetin en güzel yerlerinde yerler vermiştir diye düşünüyorum. Ya Rabbi onlara çok dua ettim arkadaşlar.
Afrika'daki kardeşlerime, o yoksulluk ve fakirlik içinde yaşayan kardeşlerime çok dua ettim. Onlara çok üzülüyorum. O Doğu Türkistan'daki kardeşlerime çok üzülüyorum. Zulüm olan yerlere çok üzülüyorum, emin olun. Diyorum ki ya Rabbi eğer bana ve öyle bir şey vereceksen benden önce o kardeşlerime ver diye çok dua ettim. Fedakarlık çok önemli ama bunu gerçekten canı gönülden istedim arkadaşlar. Ya Rabbi eğer bana böyle bir şey vereceksen dedim. Önce o kardeşlerime ver ya Rabbi dedim. Önce o kardeşlerime, bunu canı gönülden istedim ya Rabbi. Ben onlara vermek isterim. Eğer bana böyle bir şey vereceksen dedim. Cennetin en güzel yerlerinde o kardeşlerime ver dedim. Çünkü fedakarlık gerçekten önemli ve bunu da içten söylemek çok önemli. Hissederek söylemek çok önemli. Onlar için iyilik diledim. Onlar için çok dua ettim. İnsan böyle manevi yönünü açıldığı zaman da çok dua ediyorsunuz arkadaşlar ya. Başkalarının sorunlarını kendi sorunlarınız gibi empati yaparak düşünüyorsunuz. Onlar için üzülüyorsunuz. Oturup ağlayabiliyorsunuz. Çok duygusal oluyorsunuz. Nasıl bir durum biliyor musunuz? Bunu size açıklayayım, bu e, duygusallığı anlatayım. Hiç kimseyi umursamıyorsunuz. Bu kör kütük aşka benziyor arkadaşlar. İnsan aşık olduğu zaman, özlediği zaman, bir hasret olduğu zaman hiç kimseyi umursamadan ulu orta ağlıyor ya, işte bu duygu ona benziyor. Allah aşkına böyle bir şey tabii. Hiç kimseyi takmadan insanların acısına ağlayabiliyorum. Kur'an-ı Kerim dinlerken bazen hüngür hüngür ağlayabiliyorum. Çok duygulanıyorum ve kimsenin de ne düşündüğünü umursamıyorum. Ee, size başka bir e, duygusallık ruh hali geliyor arkadaşlar. Maneviyat yükselince insanlar çok ağlıyorlar. Çok yaşlanınca da öyle oluyor arkadaşlar. Yaşlanmış tanıdığınız insanlara bir bakın böyle. Tanıdık insanlara, gündemde olan insanlara bir bakın. Eskiden mesela hiç ölüm akıllarına gelmeyen, vur patlasın, çal oynasın, e, hayatı yaşayan, insanların ne düşündüğünü umursamayan insanların yaşlandıktan sonraki hallerini, o iki büklüm, e, halkın bir yere getirdiği insanların yaşlandıktan sonraki yufka yüreklerine bir bakın nasıl ağlıyorlar. Bunda da Allah'ın bir hikmeti var diye düşünüyorum. O pişmanlık duygusunun gelmesi de güzel bir şey. Belki Allah'ın huzuruna nasıl gideceğiz diye bunun pişmanlığıyla ağlıyor olabilirler. Onu da düşünmek güzel bir şey. Ya aynı şekilde olsalar, gençliklerinde yaptıkları hatalarla devam etseler, o da kötü bir şey arkadaşlar. İnsanın yaşlı da olsa pişman olmuş bir insan olması çok önemli. Ve bunda istikrarlı olması çok önemli. Gösteriş olarak değil yani.